Gazeteci Ayhan Aykanat, bazı siyasi partilerin gazeteleri kendilerinin haberini yapmaya mecbur gibi düşündüğünü belirterek, bir hizmet sunuyoruz. Bu hizmet kişinin sesini geniş bir çerçeveye yaymak. Bu adamın haberini yazarsam bu adam vardır, yazmazsam yoktur dedi.
Ben bir hizmet sunuyorum. Bu hizmet ne? Senin geniş kitlelere sesini duyurmak.
Yani kendini anlatmak.
Dolayısıyla bu, bu hizmetin karşılığı bir ticari faaliyet sonucu ortaya çıkan bir karşılıktır. Anlatabiliyor muyum? Yani dolayısıyla ben kara şimdi hap gazeteciliği falan konuşunca başka bir mecraya gider de o kadar götürmek istemiyorum. Yani kimse kimsenin kara kaşına, kara gözüne e, bakıp da işte hem medya tarafından bir siyasetçiye destek vermek ya da bir siyasetçi tarafından medyaya destek vermek kısmını ben doğru bulmuyorum.
Tamam, götürmeyelim abi.
Gazeteciliğin kamu işi olduğu kadar aynı zamanda birer ticarethane olduğunu da hatırlatan Aykanat, giderlerin karşılanmasının herhangi bir siyasetçinin vicdanına bırakılmayacak kadar önemli olduğunu vurguladı.
Evet. Ben bu adamın haberini yazarsam bu adam var. Bu adamın haberini yazmazsam bu adam yok. Kim kime ihtiyacı var o zaman? Kim kime destek veriyor? Oradan bakacağız. Sonuç itibariyle gazetecilik bir kamu görevidir ama aynı zamanda bu işletmenin her biri birer ticari e, işletmelerdir. Buralarda personel çalışır. Buraların vergisi vardır. Buraların işte elektriği vardır, suyu vardır falan vardır filan.
Giderleri.
Bu giderlerin karşılanması herhangi bir siyasetçinin işte e, günün herhangi bir saatinde, yılın, ayın herhangi bir saatinde vicdanına bırakılmayacak kadar değerlidir ve önemlidir. Dolayısıyla da onların desteğine de ihtiyaç yoktur. Vermesinler abi. Kendi, önce kendilerine bir faydaları olsun.
Deva Partisi ile ilgili bir gazeteye abone topladıklarına dair duyumlarının geldiğini ifade eden Aykanat, bunun dedikodusu bile varsa birileri bir yayın organına reklam toplanıyor, dedikodusunun yapılmasından bile utanmalıdır dedi.
Deva Partisi meselesinde yani bu arkadaşların özellikle e, siyasal iletişim stratejisinin, yani Çorum'dakileri kastediyoruz, siyasal iletişim stratejisinin ne olduğunu bildiklerinden, bilmediklerinin altını çiziyorum. Yani emin değilim değil, eminim. İşte Senem Hanım falan vardı genel merkezde. Onlar bu işlerin uzmanı kişiler falan ama baktığın zaman demek ki onların buralara yetişmiyor bilgileri ya da buralardakiler o bilgileri kullanmıyor vesaire diyelim. İşte bir, bir gazeteye işte abone topluyorlarmış falan gibi böyle garip garip işte şeylerin ortada dolaştığı bir partiden bahsediyoruz. Ya bir parti böyle bir şey olabilir mi? Yani bu doğrudur ya da yanlıştır bilmiyorum ama bunun dedikodusu bile ortalarda dolaşıyorsa o arkadaşlar önce kendilerini bir Dönüp soracaklar ya biz ne yapıyoruz arkadaş? Niye bizim hakkımızda böyle bir şey çıkıyor? Bir yayın organına biz işte falan partinin filan bilmem kimleri abone topluyor, reklam topluyor falan ediyor filan ediyor. İnsan utanır ya böyle bir şey kendisi hakkında konuşulmasından. Bunun konuşulduğundan haberleri bile yok. Dolayısıyla bu arkadaşların ne yaptığından haberleri de yok. Ve ben Deva Partisi'nin buradaki yani çok içlerinde e, hani böyle bir şekilde tanıştığım, bir şekilde uzaktan tanıdığım falan insanlar var. Bunların içlerinde hani iyi niyetli olarak çalışma isteği olan kişiler var mı? Var. Yani onları biliyorum. Ama onun dışında baktığım zaman kurumsal olarak yaptıkları şey gerçekten akıllı bir siyasetinin yapıcı, siyasetçinin yapacağı bir şey değil.
Evet.
Deva Partisi'nin Çorum'daki şimdiki kadrolarının karar verici pozisyonda bulunanlar eski tarz siyasetçileri çok dinliyorlar. Herhalde ki hala eski tip siyaset yapmanın peşindeler. Oradan bir yere gitmez bak.